Kur'an'ı ellerimle okuyorum. Gözlerim kalbimdir görür diyorum. Bu yüzden hayata hiç küsmüyorum. Rabbime her zaman şükrediyorum. Kur'an'ı ellerimle okuyorum. Gözlerim kalbimdir görür diyorum. Bu yüzden hayata hiç küsmüyorum. Rabbime her zaman şükrediyorum. Yıldızı, güneşi, denizin rengini görmemek nedir sen bilir misin? Herkes seyrederken bir şeyler söylerken dinlemek nedir sen bilir misin? Yıldızı, güneşi, denizin rengini görmemek nedir sen bilir misin? Herkes seyrederken bir şeyler söylerken dinlemek nedir sen bilir misin? Bu bir imtihandır zor biliyorum. Yüce Rabbimden yardım bekliyorum. Gözlerim haramı görmez diyorum. Sonunda mükafat var biliyorum. Bu bir imtihandır zor biliyorum. Yüce Rabbimden yardım bekliyorum. Gözlerim haramı görmez diyorum. Sonunda mükafat var biliyorum. Yıldızı, güneşi, denizin rengini görmemek nedir sen bilir misin? Herkes seyrederken bir şeyler söylerken dinlemek nedir sen bilir misin? Yıldızı, güneşi, denizin rengini görmemek nedir sen bilir misin? Herkes seyrederken bir şeyler söylerken dinlemek nedir sen bilir misin?